Bir yandan da ülkemizin yarınlarıyla ilgili çok detaylı hazırlıklar yaptık. Tam 22 alanda eylem planı hazırladık. Her konuda seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ne yapacağını bütün detaylarıyla ortaya koyduk. Bütçesini hesap ettik. Tarih verdik. Adaletten tutun sağlığa, ekonomiden tutun dış politikaya, güvenliğe kadar her alanda ama her alanda ev ödevimizi hazırladık. Arkasından 6 siyasi parti olarak çok kıymetli ve siyasi tarihimizde çok özel bir yeri olan bir işbirliği süreci başlattık. Diyaloğa dayanan, müzakereye ve uzlaşıyı esas alan bir işbirliği süreci başlattık. Dedik ki bizi birleştiren nokta o gün için güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metnimizi hazırladık. Hemen arkasından 84 maddelik anayasa metnimizi tamamladık. Bakın şu andaki hükümet yeni anayasa deyip durmuyor mu? Sayın Erdoğan yeni anayasayı çıkaracağız deyip durmuyor mu? Ortada hiçbir şey yok. Sıfır. Biz 6 parti tam mutabakatla demokrasiye nasıl geçilecek, güçlendirilmiş parlamenter sisteme nasıl geçileceğiyle ilgili anayasa metnimizi hazırladık. Tam bir mutabakat.